Selamlar, sevgiler, iyi akşamlar arkadaşlar. Süper Lig'in 34. haftasında derbide Fenerbahçe kendi sahasında Beşiktaş'a 1-0 mağlup oldu. Karşılaşma ile ilgili konuşacağımız çok konu var. Başlamadan önce yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yayınlarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi önce kazanandan mı kaybedenden mi başlayalım bilemiyorum. Ama tabii ki ev sahibi olarak biz Fenerbahçe'den başlayalım. Fenerbahçe için aslında lig 2 hafta önceki Kayserispor karşılaşmasının sonunda bitmişti. Ve bunu da aslında hem futbolcuların beden dilinden hem de karşılaşmanın sonunda As Başkan Acun Ilıcalı'nın da yapmış olduğu açıklamalardan da anlamıştık. Çünkü Acun Ilıcalı açıkça ifade etti. 5 puanlık farkın bu haftalardan sonra kapanmasının zor olduğunu, avantajın artık tamamen ezeli rakiplerinde Galatasaray'da olduğunu açıkça ifade etti. Yani bu bilinen bir noktaydı. Geçtiğimiz hafta bir Gaziantep Futbol Kulübü karşısında oynanan bir oyun vardı. Hala umutlar devam ediyordu. Fakat özellikle dün akşam Galatasaray Sivasspor karşılaşmasında Galatasaray'ın oynadığı futbola baktığımızda, ki bugün Fenerbahçe'nin oynadığı da oyunla aslında o iki karşılaşmayı da yan yana koyduğumuzda bu yılın hak edeni de kazananın da Galatasaray olduğu zaten çok belliydi. Tabii ki 8 puanlık bir farkla çıktı bugün Fenerbahçe sahaya. Ve Fenerbahçe aslında kendi sahasında çok zorlanıyor. Fenerbahçe deplasmanda çok daha rahat bir oyun oynuyor. Yani bu sezonki Avrupa Ligi'nde oynamış olduğu karşılaşmaları da topladığımızda oynamış olduğu 44-45 karşılaşmada en iyi futbolunu Rangers deplasmanında oynadı. Yani ilk defa takım olarak oynadı. İlk defa bireysel değil takım olmayı başardı. Ve bunun karşılığında da çok trajik bir şekilde elendi diyelim. Aslında hak etmemişti de elenmeyi. Yani çok iyi bir oyun oynamıştı. Çok güzel bir futbol oynamıştı. Fakat penaltılar her zaman %50, %50'dir. Ve ne yazık ki penaltılarla turu kaybetti. Yani Fenerbahçe kendi sahasında gereksiz bir şekilde aşırı derecede strese giriyor. Tabii ki bir taraftar baskısı var ama bu taraftar her zaman Fenerbahçe'nin arkasında olan bir taraftar. Yani 2 hafta önce siz Kayserispor'a karşı, hem de çok ciddi eksikleri olan bir Kayserispor'a karşı 90+5'te yediğiniz golle şampiyonluğu kaybediyorsunuz.
Aradan 2 hafta geçiyor ve bugün tribünler doluydu. Ve gerçekten maçın 30. 35. dakikasına kadar, penaltı pozisyonuna kadar, hatta ilk yarının sonuna kadar da diyebiliriz. Fenerbahçe taraftarı yine üzerine düşen görevi. Ama ne yazık ki Fenerbahçeli futbolcular bu sene bütün maçları 45 dakika oynamaya çalışıyor. Yani ilk yarıda çok etkisiz, kesinlikle futboldan uzak, ne yaptıkları belli olmayan bir futbolcu topluluğu mücadele ediyor. Fakat ikinci yarı oluyor. Bakıyor ki maç elden gidiyor. Bir baskı kuruyor. 15 dakikalık, 20 dakikalık, 25 dakikalık periyotlarda kurmuş olduğu baskıyla maçı çeviriyor. Şimdi siz bunu yapabilirsiniz. Ki Fenerbahçe'nin kadro kalitesi şu anda birçok takımdan üst seviyede. Kendi ligimizde. Yani siz bunu Çaykur Rizespor'a, Adana Demirspor'a yapabilirsiniz. Siz bunu Konyaspor'a yapabilirsiniz. Siz bunu Sivasspor'a yapabilirsiniz. Yani ilk yarıyı mağlup bir şekilde bitirseniz dahi ikinci yarıda vereceğiniz reaksiyonla maçı çevirebilirsiniz. Ama bunu derbide yapamazsınız. Bu mümkün değil ki bunu çok gördük. Samsunspor karşılaşmasının ilk 45 dakikası, Göztepe karşılaşmasının ilk 45 dakikası, Galatasaray karşılaşmasının ilk 45 dakikası ve bugün Beşiktaş karşılaşmasının ilk 45 dakikası. Yani Fenerbahçe aslında yayında da çok dile getirmek istemiyorum. Bir tabir vardır. Yumurta bir uzvuna dayanıyor. Artık son noktaya geliyor. Fenerbahçe futbol oynamaya çalışıyor. Oynayabildiği kadar oynuyor. Çevirebildiği kadar çeviriyor. Ama bunu her zaman yapamazsınız. Hele karşınızdaki takımlar büyük takımlarsa, dişli takımlarsa bunu yapamazsınız. Ve bunu Fenerbahçe kendi sahasında çok yaşadı bu sezon. Bugünkü mağlubiyete bakıyorsunuz. Evet, bugün Saint-Maximin'in olmaması, Amrabat'ın olmaması önemli eksikler. Hani bunu kabul ediyoruz tabii ki. Ama 32 karşılaşma oldu. Süper Lig'de Fenerbahçe'nin oynadığı karşılaşma sayısı 30'unda farklı kadroyla çıktınız. Yani kadro istikrarı yok. Bugün yenilen golde de Fenerbahçe'nin yemiş olduğu golde tamamen kadro istikrarının, tamamen oynama alışkanlığının olmamasından kaynaklı. Yani Mert Müldür'ün Fernandez'e asist yapacağını bugün kime söylesiniz hiç kimse buna inanmaz. Ve bunu Galatasaray'da göremezsiniz. Bunu Fenerbahçe dışında hiçbir takımda göremezsiniz. Bu sezon özellikle. Çünkü o kadar çok revizyon, o kadar çok formasyon değişikliği yaptınız ki takımda. Yani takımdaki futbolcular birbirlerini tanımıyorlar.
Antrenman farklı bir şeydir. Maç farklı bir şeydir. Yani bunu bizim gibi yorumcuların bilip Mourinho tecrübesinde, Mourinho kariyerinde bir teknik adamın bu kadro istikrarını kuramaması 32 haftalık periyotta inanılacak gibi bir şey. Ve Mourinho'yla Mayıs sonunda, Haziran başında anlaşıldı. Yani Mourinho Galatasaray'ın bir fırsat transferi gibi son dakika gelmedi. Birlikte kamp yapıldı. Hazırlık maçlarına çıkıldı. 32. haftaya gelmişsiniz. Bu 32 haftanın 30'unda farklı kadroyla çıkılıyor. UEFA Avrupa Ligi'ne bakıyorsunuz. Oynadığınız karşılaşma sayısı 14. Farklı kadroyla çıktığınız karşılaşma sayısı 9. Yani takımın birbiriyle oynama alışkanlığı yok Fenerbahçe. Ve bugün yenilen golde de bu çok bariz belli. Yani Mert Müldür daha kalecinin nerede olduğunu bilmiyor. Bir çevre kontrolü yok. Bir oynama alışkanlığı yok. Bugün Davinson Sanchez, Abdülkerim, Muslera, Torreira, Lemina gözleri kapalı anlaşıyor. Yani ondan geçtim. Artık daha takıma 3-4 haftadır tam anlamıyla katkı veren Salah'ı bile birbirine bakmadan top atıyor. Bu çok önemlidir. Galatasaray'ı 2 yıldır şampiyon yapan kadro istikrarı, oynama alışkanlığıdır. Hatta biraz daha geriye dönelim. Galatasaray'ı 4 yıl üst üste şampiyon yapıp hem UEFA Kupası'nı hem Süper Kupayı aldıran da budur. Kadro istikrarıdır. Bugün hangi Fenerbahçeli futbolcuya sorarsanız sorun ya da hangi Fenerbahçe taraftarına sorarsanız sorun, Galatasaray'ın bir sonraki karşılaşmaya çıkacağı kadrodaki 11 kişinin 10'unu bilir ve sayabilir. Ama bakıyorsunuz Fenerbahçe'de ne yazık ki böyle bir şey yok. Kadro istikrarı yok. Oyun yok. Oyun içerisinde formasyon yok. Oyun içerisinde bir geçiş yok. Farklı varyasyonlar yok. Kanat varyasyonu yok. Göbek yok. Hiçbir şey yok. At Talisca'ya, Talisca dönsün. Vurursa vursun. Vuramazsa kaptırsın. Kendini yere atsın. Zaten kendini yere attığı zaman bütün Fenerbahçeli futbolcular hakemin başında. Buradan Merkez Hakem Kurulu'na sesleniyorum. Yeni dönem hakem arayışına girmenize gerek yok. Fenerbahçe futbolcuları alın. Hepsini MHK'de hakem yapın. Ya offside'a itiraz edilir mi ya? Yani futbolda tamam siz faule itiraz edebilirsiniz. Hava topuna itiraz edersiniz. Pozisyonlara itiraz edebilirsiniz. Ya offside'a itiraz ediliyor ya. Yani artık bu son nokta.
Yani bu olacak bir şey değil. Bütün futbolcular böyle. Eller böyle. Bütün maç boyunca. Ya futbolunuzu oynasanız arkadaş. Tamam, evet, hakemlerimiz çok formda değil ama ya kusura bakmayın da bir offside çizgisini de çizebilir bu hakemler. Bu kadar da değil ya. Ve yan hakemler hiçbir offside pozisyonunda hata yapmadılar bugünkü karşılaşmada. Çok ince offside'ları bile yakaladılar. Ama bakıyorsunuz Cenk Tosun offside'a kalıyor. Dönüyor yan hakeme. İtiraz, itiraz, itiraz. Mert Hakan Yandaş bitti. İsmail Yüksek'imiz geldi nur topu gibi. Onun yerine İsmail Yüksek aldı. Her pozisyonda itiraz. Zaten Fred'i hiç konuşmaya gerek yok. Fred zaten futbolla alakası yok ki. Fred atayım kendimi yere, döneyim hakeme itiraz. Ya siz önce bir oyununuzu oynayın. Bugün Fenerbahçe ilk tehlikeli atağını yaptığında dakika 26 idi. 26. dakikada şampiyonluğa oynuyorsunuz. Şampiyonluğa oynuyorsunuz ya. Evet, 5 puanlık bir fark var. Tamam, maç fazlası 8 puanlık bir fark var. Ama daha 4 hafta var. Futbol her şeye gebe. Bunun tarihte de dünya futbolunda da defalarca örnekleri var. Bakıyorsunuz yani hiçbir tepki yok, hiçbir reaksiyon yok. Sadece kişisel yetenek, sadece bireysel yetenek. At Talisca'ya, Talisca dönsün. Dönerse dönecek, dönemezse zaten Talisca yerde. Hani ceza sahası etrafında acaba ya koskoca Fenerbahçe kulübü Talisca'nın atacağı frikiye kaldıysa zaten abi şampiyonluktan bahsetmeyin. E o zaman siz transfer yapmayın. Gerek yok ki. Gidin siz kanat araştırmayın, defans araştırmayın, orta saha aramayın. İyi friki kullanan takımda gerçekten sol ayağı, sağ ayağı iyi futbolcuları toplayın, getirin, ceza sahası etrafından friki atın. Kanat yok. Göbekten atak yok. Geçiş oyunu yok. Hiçbir şey yok. Kör dövüşü. Fenerbahçe bu olabilir mi? Şampiyonluğa oynayan Fenerbahçe bu olabilir mi? Szymański'ye bakıyorsunuz. Zaten anlaşılacak bir şey değil. Fenerbahçe bu 32 karşılaşmanın 27'sinde Szymański ile başladı. 27'sinde. Yani 27 karşılaşmaya 10 kişi var. Bu kadar ruhsuz bir futbolcu Türkiye Ligi'ne gelmemiştir. Gelmemiştir.
Ya bir tepki olur ya. Yani gidersin, bir basarsın, bir tepki verirsin, bir atağa çıkartırsın ki sen 8 numara, dönem dönem 10 numara, bugün 10 numara pozisyonunda başladın. Bugün 10 numara pozisyonunda başlıyorsun. Kestiğin adam Tadic ya. Yani Tadic yedek kulübesinde oturuyor. Sen o takımda forma giyiyorsun. 40 metreye pas atıyorsun. Ya 40 metreye kapanmış bir takımda pas atılır mı ya? Yerden. Bunu havadan yapabilirsin. Yerden yapamazsın. Çalım atayım. Yok. Bir tepki vereyim. Yok. Yani bu şekilde zaten şampiyon olamazsın. Zaten bu sene bu futbolla Fenerbahçe eğer şampiyon olsaydı bu futbola yapılmış en büyük ihanet olur. Ve Türk futbolunun bittiği nokta olur. Eğer Fenerbahçe bu oyunla, daha doğrusu bu oyunsuzlukla hiçbir şey yok. 2'ye 1 yok, 3'e 1 yok, kanat yok, göbekten bir akın yok. 16 tane orta yapıyorsunuz, 2 tanesi tutuyor adamın. Ya siz hiç mi duran top çalışmıyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Yani Fenerbahçe hak etmediği şampiyonluğu yine kaybetti. Burada tek üzüldüğüm nokta gerçekten vefakar ama sonuna kadar vefakar Fenerbahçe. Ki onlar da aslında özellikle yenilen golden sonra yönetim aleyhine tezahüratlarda bulundular. Ben maç sonunda da yine aynı şekilde bu yönetimle ilgili eleştirilerini dile getirir diye düşünmüştüm ama artık hani onlar da bakmışlar. Yani zaten büyük bir tribünlerin büyük bir kısmı da daha karşılaşma bitmeden yavaş yavaş tribünleri de boşaltmaya başlamıştır. Çünkü bir futbol yok. Yani göze hoş gelen bir oyun yok. Evet, vuruyorsunuz. Yani tamam, Talisca bir şeyler yapmaya çalışıyor. En-Nesyri yok. Dzeko yok. Tadic yok. Milyonluk sahtekarların toplandığı bir takıma dönmüş Fenerbahçe. Milyon euroluk sahtekar. Fenerbahçe bu mu ya? 115 yıllık, 120 yıllık Fenerbahçe Spor Kulübü bu mu? Çok yazık. Verilen paraları da çok yazık. Bu Türkiye ekonomisinde, şu andaki ekonomide bu futbolculara, bu verilen paralara çok yazık.
Mourinho'ya, hele ki Mourinho'ya verilen para yazıklar ötesi. Yazıklar ötesi. 12 milyon. İsmail Kartal, ne suçu vardı İsmail Hoca'nın? İsmail Kartal hiçbir karşılaşmasında bu kadar ezik oynamadı. Hiçbir karşılaşmasında bu kadar etkisiz oynamadı. Galatasaray'a geldi. Geçtiğimiz sene 10 kişiyle oynadı ve yendi. İsmail Hoca'nın suçu neydi? Kadroyu biliyordu. Türk futbolunu biliyordu. Takımı biliyordu. Kadro istikrarını kurmuştu. Saat tıkır tıkır işliyordu. Siz ne yaptınız? Mourinho diye bir adam getirdiniz. Ya bu Mourinho'nun 2019'dan beri neyi var? Adam 2019'dan beri oynamış olduğu büyük takımlara karşı oynamış olduğu toplam 24 karşılaşmada sadece 2 galibiyet almış. 2019-2021 Tottenham, 2024-2024, 2021-2024 Roma. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sadece 2 karşılaşmada galip. Mourinho eski Mourinho değil. Yani eğer isimlerle oynayacaksak o zaman ondan kolayı var. Getirelim bütün bilinen teknik direktörleri, verelim 20 milyon, 30 milyon, 50 milyon euro yıllık oynatalım. Futbolcu oynamıyor. Bunu ne yapacağız? Gelelim Beşiktaş tarafına. Beşiktaş zaten futbolun F'sini dahi oynamadı. Yani Fenerbahçe'nin yapmış olduğu bireysel bir hatadan golü buldu. Gedson Fernandes penaltıyı kaçırdı. O da zaten ayrı bir muamma. Neden Gedson Fernandes atıyor? Yani Rafa Silva gibi bir futbolcunun olduğu bir takımda Gedson Fernandes penaltı kullanmaz. Mustafa Hekimoğlu diye bir oyuncu var. Ne iş yaptığı belli değil. Yani halı saha topçusu. Koyuyorsun önüne topu. Koş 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 koş. Yani İbrahim Üzülmez vardı, hatırlayanlar vardır muhakkak. İbrahim Üzülmez de böyleydi. Soldan koş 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 orta yap. Koş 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 orta yap. Allah'tan İbrahim Üzülmez hani katkı sağlıyordu.
Bir de bu. Yani forvet değil, kanat değil. Halı saha topçusu ya Mustafa Hekimoğlu. Yani sizin elinizde Semih Kılıçsoy gibi bir adam varken Mustafa Hekimoğlu ile çıkıyorsanız kusura bakmayın, hani Beşiktaşlılar bugün evet güzel bir galibiyet aldı. Galibiyetin hani tadını çıkartalım. Tabii ki kutluyoruz. Sözümüz yok. Ama hani biz neyse onu gördüğümüzü anlatıyoruz. Mustafa Hekimoğlu diye bir adamla çıkıyorsun. 10 kişi çıkıyorsun karşılaşmaya. Rafa Silva'yı da geç. Zaten Beşiktaş 9 kişi defans yaptı maç boyunca. Yani 9 kişi geriye çekildi. İleride Rafa Silva, Gedson Fernandes onlara biraz destek oldu. Rashica ilk 20 dakika 25 dakika biraz hani koşularla, özellikle hani tersten ters atılan toplarda koşularla, çünkü o kanattaki yani Mert'i yerdi, yedi de çoğu pozisyonda. Ama Beşiktaş da futbol oynamadı. Yani bugün aslına baktığınız zaman hani derbide bir futbol yoktu. Zaten bu skordan da belliydi. Fenerbahçe doldur boşalt. Başka hiçbir şey yok zaten. At Talisca'ya zaten El Nesri'nin ne yaptığı belli değil. Onlar öyle bir oyun anladı. Beşiktaş at topu Fenerbahçe'ye oynasın oynasın oynasın. Ya bir derbide %71'e %29 olabilir mi ya? Öyle derbi karşılaşması mı olur? Topla oynamaya bakıyorsunuz %71'e %29. Ya kusura bakmasın hani Beşiktaşlı arkadaşlar da izliyorlarsa yayını. Yani evet bir daha söylüyorum, hani kutluyorum galibiyetinizi. Bunda bir sıkıntımız yok ama %29 da topa sahip olmayın ya. Siz Beşiktaş'sınız. Koskoca Beşiktaş ya. 71'e 29 nedir ya? Çaykur Rizespor bile daha çok topa sahip oldu. Kayserispor bile daha çok topa sahip oldu Fenerbahçe karşısında. Hem de bu kadar eksiğiyle. Sen tam takım çıktın. Eksiğin kimdi? İdeal kadronla çıktın. Immobile'n yedek. Semih Kılıçsoy'un yedek. Joao Mario'nun yedek. Senin yedek kadron da bu şekilde. Yedek kulübende de bu oyuncular var. Sen ideal kadronla çıktın. %71'e %29 nedir ya? Bu bir derbi karşılaşması. Yani ben çekileyim, 9 kişi defans yapayım. Bekleyeyim, bekleyeyim, bekleyeyim. Atayım ileriye. Rashica koşsun, içeri çevirsin. Atayım Mustafa Hekimoğlu'na. Koşsun, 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 koşsun Kadıköy'den çıksın Dolmabahçe'den. Zaten başka bir iş yaptığı yok. Genç yeteneksiz. Genç yeteneksiz, genç beceriksiz.
Takıma hiçbir katkısı yok. Yani bugün derbiye yakışan bir futbol oynamadı iki takım. Fenerbahçe demoralize bir şekilde çıktı. Zaten şampiyonluğun gittiğini biliyordu. Bugün de güzelce onu tescilledi. Fenerbahçe üzerine düşen görevi yaptı. Bugün Galatasaray'ın şampiyonluğunu tescilledi. Beşiktaş'a döndük baktık. Beşiktaş da ligdeki yerini tam anlamıyla neden hak ettiğini bugünkü karşılaşmada gösterdi. Bir daha söyleyeyim. 71'e 29 toplu oynama. Böyle bir şey olabilir. İki tane kaleyi tutan şutunuz var ya. Yani bu oyunlar Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ya da Galatasaray'ın da bu şekilde bir süreci oldu 3-4 hafta boyunca. Galatasaray da bu şekilde kötü oynadığı zamanlar oldu. Yani bunlar sizin tarihinize, sizin büyüklüğünüze yakışan futbollar değil. Bu kadar basit. Kısacası futbol anlamında bu akşam ne yazık ki her iki takımdan da hiçbir şey izlemedim. Maçın sonucunda Beşiktaş geldi. Futbol oynamadan, bir daha söylüyorum, altın çiziyorum. Futbol oynamadan istediğini aldı ve gitti. Aynı Kayserispor'un yaptığı gibi, aynı Samsunspor'un yaptığı gibi güzelce geldi. Topu Fener'e verdi. Fener ilk 45 dakika boyunca uyudu. İkinci 45 dakikada uyandı. Yumurta geldi, dayandı. Kusura bakma da 45 dakikada galip gelinmez. Bunu yapabilirsin ama her haftada papaz pilav yemez. Ki yemedi de. Beşiktaş'ı kutluyorum. İstediğini aldı. Avrupa yolunda çok önemli, çok kritik bir galibiyetti. Avrupa'ya katılma yolunda. Haftaya Adana Demirspor karşılaşması var. Maçın tabii ki mutlak favorisi Beşiktaş. Onda bir sıkıntımız yok. Yani Beşiktaş Avrupa kupalarına katılma yolunda çok önemli bir virajı geçti. Çok önemli bir 3 puan aldı. Bu çok kıymetliydi Beşiktaş için. Fenerbahçe'ye de geçmiş olsun diyelim. Artık seneye yine herkesin konuşacağı, bütün Türkiye'nin, Avrupa'nın konuşacağı bir takım kuracaklardır muhtemelen. Çünkü Acun Ilıcalı öyle söylüyordu sezon başında. Herkesin kıskanacağı, herkesin konuşacağı bir takım kuracağız diye. İnşallah seneye kurarlar. Tabii kalırlarsa o da ayrı bir tartışma konusu. Yani Fenerbahçe'nin geldiği bu noktanın nedenlerini, sonuçlarını hem taktiksel anlamda hem analiz anlamında da konuşacağımız bir yayında yapacağım. Onu da özellikle belirteyim.
Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun. Hak eden, oynayanın kazandığı bir lig oldu. Bu sene özelinde, bu senenin tüm genelini düşünürsek. Haftaya Trabzonspor Galatasaray karşılaşması var. Galatasaray Trabzonspor'u yenmesi durumunda artık Kayserispor karşısında da kendi evinde hem kupayı alıp hem şampiyonluk kutlamalarını yapacağını düşünüyorum. Fenerbahçe de artık gelecek sezonun planlamasını şimdiden yapmaya başlayacaktır. Yayın anlamında söyleyeceklerimiz daha çok söylenecek şey var aslında arkadaşlar ama bugünlük bu kadar yeter. Daha da fazla yüklenmeyelim. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin geldiği bu noktayla ilgili de farklı bir yayın yapacağız. Herkese bir sonraki yayınıma kadar güzel, sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.